Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 40 hadis ezberleyip tebliğ etmenin faziletleri hakkında hadis-i şerifler okuyacağız inşallah. Allah-u Teala istifade etmeyi nasip eylesin. Burada An İbni Abbas ve An İbni Ömer radıyallahu anhum kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men hafiza ala ümmeti erba'ine hadisen min emri diniha ba'athehullahu yevmel kıyameti fi zümretil fukahai vel ulema. Hazreti İbn Abbas ve Hazreti İbn Ömer radıyallahu anhum rivayet ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kim ümmetime dinin emirleriyle ilgili 40 hadis ezberlerse tebliğ için Allah-u Teala kıyamet gününde o kimseyi fukaha ve ulema sınıfıyla beraber haşreder, diriltir. Başka bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Şimdi alim dedik. Alimle abid arasında farkı söyleyecek hadis-i şerifte. Ve fadlul alimi alel abidi seb'ine dereceten. Allahu a'lemu ma beyne külli dereceteyni. Alim birinin ilimsiz olarak çokça ibadet eden abid kişiden üstünlüğü ise cennette sahip olacağı 70 derecedir ki iki derece arasında ne kadar mesafe bulunduğunu ancak Allahu Teala buyuruyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde buyurmuş. Yani 70 derece üstün oluyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şerifte 40 hadis ezberleyip tebliğ edene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaatçi ve şahit olacaktır. Yine hadis-i şerifte böyle devam ediyor. Men hafiza ala ümmeti erba'ine hadisen min emri dinihi ba'athehullahu fakihen ve kuntu lehu yevmel kıyameti şafiyen ve şehiden. Ne demek istiyor bu hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Kıyamet gününde ben onun için şefaatçi ve lehine şahit olurum diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yine hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kim ümmetime tebliğ için Allah Azze ve Celle'nin kendisiyle onlara fayda vereceği 40 hadis ezberlerse ona Şöyle denilecek. Udhul min eyyi evvabil cenneti şi'te. Cennetin kapılarından dilediğinden gir denilecektir. Allah-u Teala bunlara değer verip ezberlemeyi ve başkalarının da ezberlemesine vesile olmayı bize nasip eylesin. Yine başka bir hadis-i şerifte 40 hadis ezberleyip tebliğ eden mahşere şehitler zümresinde gelecek. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Men nakale anni ila men lem yelhakni min ümmeti erba'ine hadisen kütübe fi zümretil ulemai ve huşra min cümleti şühedâ. Her kim ümmetimden bana kavuşamayanlara benden 40 hadisi naklederse alimler zümresinde yazılır ve şehitler zümresinde haşrolunur. Yani mahşere çıkarılır. Yine başka bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim 40 hadis ezberleyip tebliğ ederse cennette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e komşu olacaktır. Onunla ilgili hadis-i şerif. Men qara erba'ine hadisen mimma yentefi'u bihil müminune fehuve rafiqi fil cenneti ve men qara halfe kulli salatin mektubetin kul huvallahu ahad selase merratin fehuve rafiqi fil cenneti. Her kim müminlerin kendisiyle faydalanacağı 40 hadis insanlara okursa o kişi cennette benim refakatçimdir. Yani refakatçi demek yanımda bulunacaktır. Kim de her farz namazın ardından 3 kere kul huvallahu ahad yani İhlas suresini okursa o da cennette benim refakatçim olacaktır buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine 40 hadisle şöyle bir rivayet var. 40 hadisi ezberleyene Allah-u Teala günahlarını mağfiret edeceği hakkında hadis-i şerif var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Men ketebe erba'ine hadisen raca'a en yagfirallahu lehu gafere lehu ve a'dahu sevabe şühedâillezîne kutile bi abadani ve eskalan. Her kim Allah-u Teala'nın kendisini bağışlaması umuduyla 40 hadis yazar da insanlara ulaştırırsa Allah-u Teala onu mağfiret eder ve kendisine ileride Müslümanların Basra Körfezi'ndeki hududu olacak Abadan ile ileride Müslümanların Filistin'de Gazze yakınlarındaki hududu olacak Askalan'da öldürülen şehitlerin sevabını verir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine bununla ilgili bir hadis-i şerif daha okuyalım inşallah.
40 hadis ezberleyen kıyamet günü başkalarına da şahit ve şefaatçi olacak. Bununla ilgili hadis-i şerif var. Yine hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. مَا مِنْ مُسْلِمٍ يَحْفَظُ عَلَى ümmeti erba'ine hadisen yuallimuhum biha emre dinihim illa ci'e bihi yevmel kıyameti fekile lehu işfa' limen şi'te. Herhangi bir Müslüman ümmetime tebliğ için 40 hadis ezberler de onları anlatmakla kendilerine din işini öğretirse mutlaka kıyamet günü o kişi insanların huzuruna getirilerek kendisine dilediğine şefaat et denilecektir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Şimdi mana verecek olursak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Men hafiza, kim ezberlerse tebliğ için, ala ümmeti, ümmetim üzerine, yani ümmetime faydalı olmak için kim ezberlerse erba'ine hadisen, 40 hadis. Erba'ine 40 demek, hadisen 40 tane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözünden ezberlerse min emri diniha, yani dinimin, yani İslam dininin emri hususunda, işleri hususunda kim tebliğ için 40 hadis ezberlerse ba'athehullahu, Allah-u Teala onu ba'seder, yani haşreder, yani diriltir. Ne zaman? Yevmel kıyameti, kıyamet gününde fi zümretil fukaha, fakihler zümresinde, yani sınıfında, vel ulemai, alimler sınıfında haşreder. Allah-u Teala bu 40 hadis-i şerife ehemmiyet vermeyi ve ezberlemeyi cümlemizden ihsan eylesin, ikram eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.